Koroner kalp hastalıklarını konuşacağız. Koroner kalp hastalığı kalbi besleyen damarların tıkanması ya da bunlarla ilgili sorunları kapsayan bir hastalık grubu. Tıkanma dedik, tıkanmayı oluşturan risk faktörleri var. Bu risk faktörleri yaş, cinsiyet, erkek cinsiyette kırk beş, kadın cinsiyette elli beş yaş, sigara içimi, obezite, diyabet yani şeker hastalığı, yüksek tansiyon yani hipertansiyon, yüksek kolesterol düzeylerini kapsar. Bu risk faktörlerine sahipseniz, ilerleyen yaşlarla beraber kendinize dikkat etmiyorsanız ve burada çok belirleyici olan aile öykünüz varsa, erkek birinci derece erkek yakınınız elli beş yaşından önce hastalanmışsa koroner kalp hastalığına, yine birinci derece yakınınız altmış beş yaşından önce kadın yakınınız koroner kalp hastalığına yakalanmışsa risk faktörü oluşturmakta. Tüm bunların toplamında yaşımız ilerledikçe ve bu risk faktörlerine maruz kaldıkça kalp damarlarımızın tıkanması, kalp damarlarımızda darlık oluşması ve bunun neticesinde ortaya çıkan kalp krizi ya da farklı klinik durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Eğer şiddetli ağır bir süreç yaşarsak ölümle sonuçlanacak istenmeyen durumlara kadar yol açabilmektedir.